Sessizim ne kadar üzsen de beni. Kayıtta mıyız şu anda? Kayıtta. Güzel. Dikiz Aynası T V olarak prensiplerimiz arasında üreme organlarını bilgisayar ekranına doğru uzatmamak var. Ve bu sayede de prim kasıp takipçi gelmesini de beklemiyoruz, ummuyoruz. Bizim umduğumuz şeyler biraz sonra sıralayacağımız maddelerden geliyor. YouTube'un ve gelmiş geçmiş sosyal medya mecralarının en ahlaklı ve en edepli programından herkese merhaba. Kamera arkasında Muhammed kardeşimiz o kutsal ve o sihirli elleriyle dokunuşlarını yapıyor ve bu dokunuşlar bizi kameranın karşısına itiyor. Bugün yine bazı konuları Dikiz Aynası T V olarak fokuslayacağız ve bu konularla ilgili fikrimizi beyan edeceğiz. Samsun'da bir eşeğin ağzını tel ile bağlamışlar. Yazık. Yani eşek gibi olan insanlar, eşek niyetinde <laughs> olan insanlar o hayvancağızın ağzını bağlayarak elinize ne geçiyor? Hayvana şiddet zaten bu ülkede belli başına bir sorunken bunu daha da bilinçli olarak bir hayvan üzerinde denenmesi de iç acıtıcı. Bağlayan kişiyi bulamadılar tabii ki. Bulsalar da ne yapacaklar? Zaten hayvan hakları kanunlaşmadığı için kabahatler kanunu olarak cezalandırılıyor ve yüz otuz yüz kırk lira gibi çok küçük bir bedelle bu yaptığı insanlık dışı eylemi cezalandırdığını düşünüyorlar. Ama o insan cezalanmıyor. Cezasını da almıyor. Terbiye de olmuyor. Rehabilite de olmuyor. Onu da aynı şekilde ağzını bağlayacaksın, salacaksın dışarıya. üç beş hafta öyle bir gezecek geri zekalı. Eşeğin ağzını bağlamak nedir? Hayvanlara yapılan bu zulüm, hayvanlara yapılan bu katliam bizi, bizi insan olmaktan alıyor, başka bir konuma götürüyor. Hem niye yaparsınız ki bunu? O mazlum hayvanın, o sesi soluğu çıkmayan, hani ağzı var dili yok denilen hayvanın böyle bir eziyete niye maruz bırakırsınız ki? Geri zekalı mısınız siz? Aptal mısınız? Mal mısınız? Hasbinallah ya. Bütün bu olaylar ve iç karartıcı gündemin diğer tarafına baktığımızda da Trabzon'da bir köpek hastaneye yatan sahibinin kapısında bekliyor. Vay be. Sen gidiyorsun orada birinin ağzını telle şunla bununla bağlıyorsun ki köpeklere, kedilere, bilimum hayvanlara yapılan eziyetleri hepimiz biliyoruz. Trabzon'da da bir köpek sahibi hastaneye yatıyor rahatsızlığından ötürü ve o da gidiyor o sahibin yattığı hastanenin kapısında nöbet tutuyor. Tabii bu bize Hachiko filmini de hatırlatıyor. Orada da izleyenler bilir, köpek sahibi öldükten sonra iş için gittiği tren seyahatlerinde gidiyor ve dönemiyor. Fakat Hachiko o tren istasyonunun önünde yıllarca bekliyor. Hatta bugün o istasyonun önünde Hachiko'nun bir heykeli var. İşte vefa böyle bir şey. Vefa böyle bir şey. Zamanında bir tartışmada şey demişlerdi. Kediler nankördür. Kedinin nankörlüğünü neye yorduğuna bağlı bu. Ben de cevap olarak şunu söylemiştim. Niye nankör? Karşı tarafın argümanı şuydu. Kediye bir şeyler yemesi için verdiğin zaman hayvan gözleri kapalı yiyormuş. Yani öbür tarafta mahşerde bununla alakalı bir hesaba kitaba çekileceği zaman hayvan orada bunu reddediyormuş.
Ben de dedim ki eğer cennete gitmeyi kediye köpeğe verdiğin mamayla sağlamak istiyorsan işin biraz zor. İyilik yapmak lazım. İnsana, hayvana, doğaya, nefes alan bütün canlılara iyi davranmak lazım. Kötülüğün getirisi yoktur ki, kötülük her zaman bir şeyler götürür. Burada iyiliğin timsali de değiliz, kötülüğün bayrak tutanı da değiliz. Sadece yorumluyoruz. Ama hayvana kötü davranan birinin insana iyi davranmasından bahsedemiyoruz. Çünkü kötülük zuhur ettiği zaman içinde kötülük hep bir yerlerde karşına çıkıyor. Orada karşısına çıkmıyor. Gidiyor çocuğunun üzerinde bir kötü eylemler çıkarıyor. Bu dövüyor, sövüyor, bilmem ne. Evet. Geçen haftalarda yine bir konu gündemi bayağı bir meşgul etti. Biz gündemi biraz geriden takip ediyor gibi görünüyoruz ama sonuçta dikiz aynası bu. Geride kalanlara hep bakış açımızı, objektifimizi onlara uzattığımız için birebir gündemi takip edemiyor olabiliriz. Sadece gündemin arkada kalan kısımlarını yorumladığımızı en başında zaten söylemiştik. Bu konulardan bir tanesi de dünyaca ünlü bir futbolcunun, tabii ki bu bizim memleketimizin bir futbolcusu, sonuçta Türk, Mesut Özil'in Türkiye'ye gelmesi bayağı bir gündemi meşgul etti. Kulüpler arasında siz aldınız, biz aldık, siz alamadınız, biz aldık, İşte keşke biz de alsaydık, siz niye alamadınız gibi bir takım sansasyonel ve spekülatif teoriler ortaya atıldı. Sonuçta Mesut Özil de Fenerbahçe Spor Kulübü'ne geldi. Fiyatı şunu bunu tartışılır. Kim veriyor, kim alıyor, biri sponsor olmuş, tamamını kulüp vermemiş gibi böyle bir ton mevzu var. Neyse, bizim konumuz o değil. Bizim konumuz şu. Ben Mesut Özil'in Türkiye'ye gelmesini canı gönülden isteyip Türkiye'de Mesut Özil'in futbol oynamasının bizim Türk futbolu adına güzel bir getiri sağlayacağını düşünenlerden biri olarak sevindim. Ama bunu böyle bayrak sallaya sallaya Mesut Özil'in evinin kapısının önünde de yatmadım. Ya da ona karşı zıt bir argüman da geliştirmedim. Demedim yani ne aşağısına ne yukarısına hiçbir şey demedim. Sadece sevindim gelmiş olduğunu. Ama bunu öyle bir kutuplaştırdılar ki şucular ve bucular diye biz kanal olarak hem ben hem yardımcı arkadaşlarımız böyle bir fikre sahip değiliz. Sonuçta herkes ekmeğinin peşinde. Bu futbolcusu da öyle, sanatçısı da öyle, YouTuber'a içerik üreten kişiler de öyle, TikTok'a video çeken insanlar da böyle. Sizin bu durumu dışarıdan gözlemleyen biri olarak tercihiniz sadece şu olur: İzlemek ya da izlememek. Bu ikisi arasında bir seçenek yapmak zorundasınız. İzleyip gerizekalılara bak da diyebilirsiniz. İzlemeyip merak içerisinde de kalabilirsiniz. Bu tamamen sizin inisiyatifinize kalmış bir şey. Son dönemlerde zihnimi yine bayağı meşgul eden bu kadın erkek ayrışması benim ciddi anlamda sinirlerimi bozuyor. Niye böyle bir yarış içerisinde hissediyorsunuz ve niye birbirinizin üzerine basarak yükselmeye çalışıyorsunuz? Toplumda herkesin rolleri belli. Cinsiyetçi rollere sokup insanları, bu roller üzerinden de kişileri etiketlemenin de bir manası yok. Özgür düşüncenin çatısı altında hepimiz yaşayacağız. Bu yaşamımızı iyi bir şekilde devam ettireceğiz ve bir noktaya geldikten sonra da öleceğiz. Hepiniz öleceksiniz. Ben de öleceğim.
Muhammed de ölecek, herkes ölecek. Sonuçta ölümlü dünyada olduğumuz için de bu eylemlerimizi zaten burada gördüğümüz, gün içerisinde karşılaştığımız bütün mevzuları anlatmaya kalsak değil üç beş dakika, sekiz dakika, on dakika, saatler yetmez. Bazı şeyleri de görmüyoruz, göremiyoruz ya da görüp geçiyoruz yani. Diyoruz ki bu ne saç, bu ne saçma sapan bir şeydir yani diyoruz. Total manada ve benim zihin koridorlarımın içerisinde gizli olan bir şifre var. Sevmek. Bu sevgiyi, bu saygıyı insanlar üzerinde, hayvanlar üzerinde, yaşayan, nefes alan, canlı bütün varlıklar üzerinde bir sevgiye dönüştürebilmek yaşamsal enerjimin kaynaklarından bir tanesi. Hayatımızda birini sevmeyebilirsiniz. Hatta o kişiden nefret bile edebilirsiniz. Fakat bu sizin o kişiye karşı kötü davranmanızı hiçbir koşulda meşru kılmaz. Meşru olan nedir biliyor musunuz? Düşüncelerinizi özgür bir şekilde dile getirebilirsiniz. Fakat bu da belli etik çerçeveler içerisinde sınırlandırılmıştır. Sözün özü sevgili dostlar, sevgili izleyenler, sevgili Spartalılar. Buradaki konumuz insan olabilmenin şartlarından bir tanesinin bence sevgiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Sevmek, sevilmek güzel duygular. Bunun içerisine sevdiğiniz üzerinde egemenlik kurmaya getirirseniz, zaten beni seviyor gibi kötü argümanların arkasına takılırsanız hayat herkes için zehir olur. Bugün Dikiz Aynası T V olarak konuları biraz kısa tuttuk. Sıkıntı yok. Önümüzdeki zamanlarda daha uzun içerikleri çekeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.